Evet, yani kilo problemi olan, aşırı kalori alımına bağlı, aşırı yemeğe bağlı şişman kişiler, obez kişiler bize başvurduklarında önce kişinin vücut kitle indeksini belirliyoruz.
Evet.
Eğer vücut kitle indeksi 30 ve altındaysa öncelikle diyet ve şey öneriyoruz. Egzersiz, spor öneriyoruz.
Bir diyetisyene yönlendiriyorsunuz.
Diyetisyene yönlendiriyoruz. 30 ile 35 arasındaysa bu kişiler diyet ve egzersiz yine öneriyoruz ama bir yıl diyelim ki diyet ve egzersiz yapmış, bu konuda çaba harcamış ama kilo verememiş. Bu kişilere ameliyat dışı yöntemler önerebiliyoruz. Nedir bunlar? Endoskopik yöntemler var. İntragastrik balon yerleştirilmesi ve intragastrik botoks uygulaması. Bunlar ameliyat değil. Endoskopla yapıyoruz. Yani